Şimdi kupa finali var. Çarşamba akşamı Galatasaray'la Trabzonspor arasında Gaziantep'te oynanacak. Herkesin merakla beklediği bir final. Yani bu karşılaşmanın sonucu yazın oynanacak Süper Kupayı o dörtlü organizasyonu da etkileyecek. Herkesin de gözü bu maçta. Hani Trabzonspor kupayı alırsa başka türlü bir senaryo Avrupa'ya giden takımlar. Galatasaray kupayı alırsa başka bir senaryo. Nasıl bir maç bekliyoruz? Galatasaray Trabzonspor.
Ya tabii şimdi son maç esaslı biraz sinyaller verdi. Bu sezon Trabzonspor'un hali ortada. Yani Trabzonspor'un normal şartlar altında Galatasaray karşısında kupayı alabileceğini yani düşünmek futboldan esasında hani çok fazla anlamamak demek oluyor. Tabii ama derbi maç diyoruz işte, sonuçları belli olmaz diyoruz ama kadro kalitesine baktığın zaman Galatasaray'ın çok fazla ileride olduğunu söylemek lazım.
Favori gösterilmenin aslında favoriye zarar verebileceği maçlar vardır. Mesela derbilerde lig içerisinde ihtiyacı olan takımın favori takımlara karşı bu sezon çok gördük, tarihte de gördük. Hep bir aslında gizli avantajı olur. Ben burada Trabzonspor'un favori gösterilmemesinin Trabzonspor'un bir avantajı olduğunu düşünüyorum bu sebepten. İki, şampiyonluk yarışında Galatasaray elbette kupa ve ligi ayırıyor ama oyuncular hafta sonu oynanacak şampiyonluk durumuna işte 5. yıldız ve 3. yıl olmasından ötürü oraya da bir konsantrasyon kayması olabilir mi? Buradan bakmak lazım. İkinci konuda Galatasaray'ın bireysel yetenekleri tabii ki ön planda ama Trabzonspor'un da tarihe bir kupa eklemek ve Fatih Tekke'nin oyuncularla kurduğu bağın da kesinlikle azımsanmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bir final ve Trabzonspor çok köklü bir camia, çok büyük bir camia. Galatasaray'a karşı da bir kupa finali kazanarak tarihine bir gurur vesilesi eklemek isteyecek.
Ve Avrupa'ya gidecek kazanırsa.
Evet, büyük bir motivasyonla çıkacaktır ve bu da Galatasaray'ın uzun zamandır belki de böyle bir motivasyonla karşılaşmadığı bir rakibe karşı tek maç oynayacağını ortaya koyuyor.
Çok motivasyon kaynağı, doğru. Avrupa.
Ama Galatasaray cephesinde ise tabii ki finallerin hazırlanış süreci, finallere gidiş yolunda Galatasaray'ın çok büyük avantajı var. Oyuncu kalitesi ve buna benzer maçları oynaması dolayısıyla Okan Buruk dönemi de bu tarz adı finali olmayan ama ligde birçok şeyi belirleyecek maçlarda hep Okan Buruk'un takımlarının daha önde olduğunu gözlemledik. Yani belki ligin ortasındadır ama adeta final niteliğindedir. Hep Okan Buruk takımları bunları kazanmıştır. Ta ki İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'siyle oynayana kadar mesela geçen sene. Galatasaray şampiyonluk kutlayacaktı ama Fenerbahçe geldi 10 kişiyle yendi mesela.
Şimdi buradan bakınca Galatasaray'ın böyle karneleri de var. Yani favori gösterildiği ve daha rahat olduğu maçlarda, değil mi Emre? Yani İsmail Kartal dönemini hatırla. Geldi Fenerbahçe yendi. Müthiş bir motivasyonla ve 10 kişiyle. Kutlamalar iptal oldu. Şimdi kupa finalinde de Galatasaray istim üstünde olduğu için çok fazla favori gösteriliyor. Ben bunun bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Yani taş gibi bir Trabzonspor izleyeceğiz. Yani skor ne olur bilmiyorum ama yoğun bir mücadele olacağını ve lig maçına asla benzemeyeceğini unutmamak lazım.
Avrupa Kupaları ile ilgili de şu statüyle alakalı yakın zamanda olan değişiklikten çok kısa bahsedelim. Çünkü kafalarda bir soru işareti oluşuyor. Eskiden hatırlar herkes, kupayı <coughs> kaybeden takım Avrupa biletini alıyordu. Eğer kupayı kazanan takım Avrupa biletini almışsa, şampiyon olmuşsa.
Şampiyon olursa evet.
Şimdi öyle değil. Eğer Trabzonspor bu maçı kaybederse Avrupa Kupalarına gidemiyor önümüzdeki sezon. Ve ligden de 5. sıradaki takım o hakkı kazanacak.
Bence daha doğrusu daha hakkaniyetli böyle.
Evet.
Trabzonspor kazanırsa zaten direkt Avrupa biletini cebine koyacak. Durum bu. Yani diğer türlü düşünenler de var.
Ya ligi 10.
Yani
Şey yapacaksın, ligi 10. bitireceksin, finalist olacaksın, kupayı da alamayacaksın. E buna rağmen Avrupa'ya gideceksin. Öyle bir dünya yok abi yani.
Tabii olmaz. Şu da var, Avrupa demişken başında Fatih Tekke gibi hayalim Trabzonspor'la Şampiyonlar Ligi finali oynamak diyen bir hocanın olduğunu da unutmayalım. Hani bazı hocalar Avrupa'yı çok önemsemezler. Fatih Tekke böyle bir, ben uzun zamandır böyle bir şey hatırlamıyorum. Böyle bir cümle. Bir Türk teknik direktöründen en son Fatih Terim'den böyle bir imada bulunduğunu hatırlıyorum. İmza töreninde. Benim hayallerim var, hülyalarım var. Bir kere olsun deneyim istiyorum. Geceleri bazen düşünüyorum.
Şöyle de bir fotoğrafı var.
Evet, yani <laughs> Şampiyonlar Ligi'nden bahseder.
<laughs>
Biz bu Türkiye'de, bu ülkede, Türkiye'de olmazları yaptık, yine yapabiliriz dediği cümleler. Şimdi Fatih Terim geliyor ve Fatih Tekke geliyor ve Fatih Terim benzeri cümleler kuruyor. Bu çok önemli bir şey. Bir meydan okumadır aslında, özgüven ve vizyon meselesidir. O yüzden diyorum ki hoca böyle düşünüyorsa takıma bunu yansıtır. Avrupa bileti olduğu için de yoğun bir motivasyon olacaktır. Ama şunu unutmamak lazım. Kalite bazen sakinlik ve soğukkanlılık.
Doğru.
O hırsı biraz kırdığında agresyon olur. Orada da Trabzonspor'un bence siniri ve öfkeyi evet doğru yönetmesi lazım.
Sakin kalması lazım.
Aksi halde Galatasaray'ın kalitesi Trabzonspor'un yoğun motivasyonunu kırabilir. Orada da bir olumsuz sonuç çıkabilir.
Ya bir de planlamayı, teknik adamlar planlamayı 120 dakika üzerinden yapması lazım.
Bence bu detaylar belirleyecek yani. Tabii.
Yani hangi dakikaları hangi performansla oynayacak, nerede rölantiye alacak, nerede dozajı artıracak.
Doğru.
Bunlar çok belirleyici olacak. Çünkü fizik olarak Galatasaray daha hazır. Trabzonspor çok değişken ve kötü bir sezon geçirdi. Çünkü Abdullah Avcı yazın kendi sistemine göre bir takım kurdu. Transferler yapıldı. Ondan sonra bambaşka tarzı olan bir teknik adam geldi Şenol Güneş. Oyuncular da bu sefer hani başka bir oyun anlayışına, idmana başladılar. Şimdi Fatih Hoca geldi. Yani bu değişkenlikler içerisinde takım olmak da çok kolay değil. Galatasaray aynı teknik adamla çalışıyor. Zaten formda. O yüzden fiziği kullanma açısında Trabzonspor'un çok daha tasarruflu oynaması lazım. Lig maçı bize onu gösterdi. Yani ilk yarı bir tempo yaptı 45 dakika ama ikinci yarı soluk yetmedi baktığın zaman.
Hı hı.
O tempoyu da ayarlayabilirse maçı ortak olabilir.
Topa dalarsa Trabzonspor aldanabilir, evet.
Trabzonspor'da Fatih Hoca ile beraber belli bir nokta getirir takım. Özellikle defansif anlamda biraz toparladığını söylemek lazım. Lig maçında özellikle ilk yarıda Galatasaray'a sıkıntılı dönemler yaşattılar. Hatta neden işte yedek kadroyla çıktı diye de eleştirilmişti Fatih Hoca ama onun da tabii bir planı var. Şimdi sonuç itibariyle ligde çok fazla yeri değişmeyecek ama alabileceği bir kupa var önünde.
Tabii.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün konsantrasyonunu o kupaya vermek bence adamın en doğal hakkı. Ona hiç kızmıyorum yani. Yok şampiyonluk yarışını işte etkiliyorlar, şöyledir böyledir filan. Abi bak, kendin yenemediğin takımı başkasına yenmesini beklemeyeceksin. Kendin çıkacaksın, yeneceksin rakibini. Anladın mı? Yok işte Kayseri yenecek, yok Bodrum yenecek, yok Trabzon yenecek. Ya bir bırakın bu işleri yani. Önce sen yen, ondan sonra başkalarından bekle onu yenmesini falan, puan kaybetmesini Galatasaray takımının. O yüzden Trabzon maçında, Galatasaray Trabzon maçında Trabzonspor takımının yedek kadroyla sahaya çıkması anlaşılabilir bir durum bana sorarsan. Şimdi topuyla tüfeğiyle bu kez daha başka bir taktikten belki de sahaya çıkacak. Özellikle ilk yarıda uyguladığı taktik Galatasaray'ı epey bir durdurmuştu. Yani Osimhen'in mesela en etkisiz maçlarından bir tanesiydi.
Son 10 dakikada bayağı baskı kurdu Trabzonspor ilk yarıda.
Barış Alper'in, tabii Barış Alper'in, Yunus'un hakikaten çok kötü oynadığı bir karşılaşmaydı. Yani onları durdurmayı başardı esasında. Fakat sadece durdurmak da olmuyor. Sonuç itibariyle bu maçın bir tane kazananı olacak. Yani atman da gerekiyor Galatasaray, gol atman da gerekiyor. Ben zevkli, heyecanlı, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Cihan Aydın çok eleştirildi. Özellikle Trabzonspor cephesi tarafından bakıyorum sabahtan beri. Sosyal medyada niye Cihan Aydın'ı verdiler gibi böyle özellikle Trabzonsporların çok böyle şeyleri var, eleştirileri var. Bence de yanlış bir hakem ataması, onu söyleyeyim. Ya şu maçlara bir tane yabancı hakem getirirsin. Sonuçta tek maç yani. Sonunda bir kupa alınacak. Bir yabancı hakem gelip insanların sesini de kapatmış olurdun, çenesini kapatmış olurdun. Bence yanlış yaptılar Cihan Aydın'ı vererek. Ama tabii her şart ve şeraitte kupanın favorisi çok net Galatasaray. Yani şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Galatasaray takımı daha iyi bir takım.
Ergin Aslan, sen hangi açıdan bakıyorsun?
İlk maçla beraber söyleyeyim, ben Fatih Hoca'nın tercihinin doğru olmadığını düşünüyorum. Yani elinde zaten Trabzonspor'un Emre Bol'un dediği gibi bu seneki sezonki performansı durum belli. Galatasaray'a reaksiyon göstermek için işte Banza gibi, Zubkov gibi iki tane en net adamım var. 4 gün bir maça zinde çıkmak için yeterli bir süre. Fizyolojik olarak da yeter. 3 gün yeter zaten. 4 gün sonraki maç. Dolayısıyla ben orada ben olsam ki en iyi idman odur. Galatasaray'a karşı psikolojik üstünlüğü de vermemiş olurdum mesela burada yenilip. Kendi kadromla, orijinal kadromla çıkardım ilk 11'imde düşelim.
Ne olurdu?
Yani yenilebilirdin ama şimdi bakın sahada o oyuncuların olması tabii yani bir de iç sahada oynuyorsun.
Bir mesajdır o aslında.
Kendisinin de serüveni açısından oraya yazacağı apoletler bunlar. Şimdi ne yaptı? Adam adama oynadı. İlk yarı çok net adam adama oynadı ama Okan Hoca ve Galatasaray çözüme o kadar muktedir bir takım ki Muslera bir yerden sonra bütün topları 60 metre atmaya başladı bak. Bu bir çözüm çünkü onu da çok iyi yapıyor Galatasaray hızlı oyuncularıyla beraber. Nitekim adam adama oynadığınız zaman Galatasaray'a karşı Trabzonspor olarak soluğunuz bir yere kadar yetebiliyor. Ya çünkü hem adam adama oynayıp hem adamı kapatıp hem de hücum organizasyonunu yapmak çok kolay bir iş değil. Dolayısıyla durdurucu moduna geçmek zorunda kalıyorsunuz. Bir yerden sonra Galatasaray zaten ağırlığını koydu maça. Şeye dönecek olursak, kupa finaline dönecek olursak elbette kağıt bize Galatasaray diyor olabilir ama Galatasaray Beşiktaş, Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında da kağıt Beşiktaş demiyordu büyük oranda. O yüzden kendi içerisinde hikayesi olan bir maçlar. Şimdi Trabzonspor'daki Mustafa Eskihellaç'ı düşün, sağ açığını düşün, orta sahasını düşün. O da şimdi bir hikaye yazacak, iki depar fazla atmak isteyecek doğal olarak.
Hı, tabii.
Galatasaray'a karşı kazanmanın stratejisini görmüştür az çok Fatih Hoca ne yapması gerektiğini. Çünkü Okan Hoca gözünü çöpten sakınmayan bir teknik adam. Yine Davinson Abdülkerim orta yuvarlığa kadar çıkacak. Böyle oynuyor yani bundan çok vazgeçmiyor. İyi de yapıyor bunu. Bakma lig serüveninde o üçlü orta sahaya dönerek Morata'dan vazgeçti. Sara Lemina, Torreira yaptı. Bu skoru almak için ve doğru bir stratejiydi. Yani artık skor alma haftaları olduğu için biraz daha sağlam bir kadroyla çıkıp oynuyordu. Trabzonspor'a karşı kupayı almak isteyecek ve ilk düdükle birlikte bence yine o en iyi yaptığı işi yaparak ön alan baskısıyla orta sahaya çıkaracak. Trabzonspor'da da o geçişi yapabilecek. Tıpkı Beşiktaş gibi, Rafa gibi, Gedson gibi Galatasaray'ı öyle yendi Beşiktaş. Bu oyuncular var. Böyle bir strateji üzerine bir maç olacağını düşünüyorum. Yani artı arka boşlukları doğru kurgulayabilirse Trabzonspor maça net ortak olabilir. İki, bir düdük, bir faul, bir kart, bir savunma hatası. Yani bu maçlar çok şeye namzet. Hem yakın tarih hem uzak tarih bize bunu söylüyor. Veriler belki Galatasaray diyor ama iki kulüp ismine baktığın zaman ben makasın farkın çok açık olduğunu düşünmüyorum. Her sonuç çıkabilir yani maçta.